Şirk aracı yaptınız. Ben bunları düzelteceğim. Allah bana bu görevi verdi. Hayır efendim diyemezsin. Sen neyin peşindesin? Toplumu fitneye, fesada veriyorsun. İşte kavga bu. Kavga teoloji tartışması falan değil Sabah Hanım. Kavga güç tartışması, prestij tartışması, itibar, otorite tartışması. Birisi çıkmış diyor ki otorite Allah olacak. O ne derse onu yapacağız. Öbürü de diyor ki hayır, otorite atalarımızdır. Biz de onların temsilcisiyiz, bizi dinleyeceksiniz. Olay bu. Bir.
11. Gördün mü? Ya o iyilik ve doğruluk üzereyse.
Şimdi soruyor.
Onu okudum.
Bu Muhammed ve arkadaşlarına musallat oluyorsunuz. Ya bir dinle. Dedemize kafa tuttun, atalarımıza kafa tuttun diye hemen saldırma. Bir dinle diyor. Ya iyilik üzereyse bir dinle ya. Kur'an öyle diyor. Atalarınız yanlış bilebilir. Işığı görmemiş olabilir. Bir dinleyin, akledin diyor. Yobaz, dincisi ve dinsizi iki tiptir. İkisi birbirinden uyuzdur. Hiçbirinin aşısı keşfedilmiş değil. Yani pastör kuduzun aşısını keşfetti ama yobazın aşısını keşfedemedi kimse. Şimdi hemen saldırır. Ya bir dinle. Bir dinle. Bak burada da onu diyor. Diyor ki bir dinle diyor. Ya iyilik üzere ise diyor. Evet.
Ya o takvayı emrediyorsa.
Buyur. Korunmayı emrediyorsa, iyiliği emrediyorsa. Evet.
Gördün mü? Ya şu yalanlamış sırt dönmüşse.
Ya yani sen işte atamız dedi bu bizdendir filan. Peki ya o gerçeği yalanlar durumdaysa, gerçeğe sırt dönmüşse?
Sonra zaten şey diyor. Bilmedi mi ki Allah gerçekten görür.
Tabii. Evet.
İş sandığı gibi değil. Eğer vazgeçmezse yemin olsun o alnı mutlaka tutup sürteceğiz.
Bir yere geliyor ki artık diyor, ikna kabul etmiyorsun. Işık kabul etmiyorsun. Düşünme kabul etmiyorsun. Dinleme hakkı vermiyorsun. O zaman diyor ben de icabını yapacağım. Allah aciz değil. Sonuçta tutup alnından diyor sürteceğim seni. Şimdi devam et.
Edemiyoruz, vakit doldu hocam.
O yalancı, o günahkar alnı sürtecek.
Hadi çağırsın kurultayını.
Hah, şimdi çağır efendilerini bilmem neler.
Vakit yok ki hocam, onu artık çağırdan haftaya devam edelim. Nereden devam edeceğiz?
Peki.
16. ayetten da devam edeceğiz.
Peki.
Hocam çok teşekkür
Alak suresindeyiz. Şimdi kimi peygamberler neyi kod olarak almış Cenab-ı Hak onların şahsında?
İşte dürüstlükleri problem olmuştur. İnsan hayatının bir yanını veriyor. İnsan budur. Kiminin en büyük düşmanları içinde çocukları, karıları var. Nuh ve Lut örneği. Kiminin de babasıyla başı dertte. Bak bak bak. Onun da örneği var. Kur'an kadar gerçekçi bir kitap görmedim ben. Ve olamaz da, çünkü insanı yaratan kimse Kur'an'ı yapan da odur. Hüseyin Atay hocamın, ona saygılarımı tekrar iletiyorum mutluluk duyarak. Öyle diyordu o Rize şivesiyle. O büyük beyinli, büyük dahi adam. Kardeşim, Kur'an'ı kim yapmışsa Allah odur. Kur'an'ı Allah'tan başka bir kudret yapamaz diyor. Aynen inanıyorum. Şimdi gerçekçi bir kitap. İnsanı biz yarattık diyor Cenab-ı Hak. Ona iç dünyasının neler fısıldadığını en iyi biz biliriz. O bilirse insan için gerekli olan prospektüsü de en iyi o verir. Bunu öteye beriye çekmenin bir manası yok. Sen Kur'an'ı okumamış, anlamamışsan, ölüler kitabı yapmışsan, mezarlığa hapsetmişsen bana ne? Şimdi Kur'an diyor ki babalar da aydınlık getiren insanlara musallat olabilir. Örnek mi? Bakın Hazreti Nuh'u örnek verdi çocuklar ve karılardan. Ülülazim bir peygamber. Şimdi bir başka ululazim peygamberi örnek veriyor babaların tasallutundan. Hazreti İbrahim. Peygamberler atası. Bizim peygamberimizden de dedesi. Babasıyla başı dertte. Okuyacağız ileride. Özellikle Enbiya suresinde.
Hocam bu hızla pek okuyabileceğimizi zannetmiyorum.
Yalvarıp yakarıyor, baba etme gitme, baba etme gitme. Şöyle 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 şöyle. Müşrik baba putçuluğun başını çekiyor toplumda. Oğlu tevhidin peygamberi, düşünebiliyor musun böyle bir kader?
Hocam oraya gelince konuşsak onu, hem kafamız karışmasın hem devam edelim.
Tamam, oraya gelince konuşacağız. Demek ki bu musallat güçler, aydınlığa ve gerçeğe musallat güçler sonuçta gelir dayandıkları güç odaklarını ileri çıkarırlar. Kiminin hükümeti vardır, kiminin devleti vardır, kiminin derin devleti vardır, kiminin açık devleti vardır, kiminin vakfı vardır, kiminin derneği vardır. Burada kullanmış o tabiri. Nadiye tabirini kullanmış. Dernek, kurultay gibi güç oluşumu demektir nadiye.
Kurultay.
Oku şimdi.
Biz de çağıracağız zebanileri.
Hah.
Senin ananı beller. Senin derneğin merneğinin işe yaramayacağı bir zaman gelecek.
Sakın sakın ona boyun eğme, secde et ve yaklaş.
Şimdi bakın.
Bu indirilen ilk sure.
Vescüd vekterib. İlk surenin son ayeti 19. ayet. 19 yine bak kod sistemi. Kur'an ilk suresinde hem ana mesajlarını kodladı hem de bağlı olduğu mucizevi kod sistemini de önümüze koydu. Nasıl koydu? 1. Bu surede 19 ayet var. İlk inen 5 ayete dikkat edin. Birinci ayet olan Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla, yani Besmele, o da 19. 19 harf. İlk 5 ayet 19 kelime. Bak, egemen bir şekilde 19 kod sistemini de burada koydu.
Hocam size sonra 19'la ilgili bir şey soracağım ama şimdi kalem suresine geçmek için sormayacağım.
Şimdi demek ki ilk emir oku, bu surede işe fıkıh açısından bakarsak ilk emir ve ilk ibadet oku, tekrar ediyorum. İlk emirde, ilk ibadette, temel ibadette okumaktır.
Oku.
Namaz değildir. Namaz 19. ayette secde verilmiş ve süt vakterip secde et yaklaş. Hah, orada o ikinci. Demek ki baba yiğitlik ikisini birden korumaktır.
Önce okuyacak.
Ama birinden biri tercih edilecekse okumayı koruyan kazanır. Bu kadar basit. İslam'ın şartları 5'tir bilmem ne. Nereden uydurdun bunları ya? Bu ilk emir ve ilk ibadet, bu oku derdi ya. Bu kimin? Bu kimin neyi? Bu Budistlerin mi? Ya böyle bir hayasızlık olur mu ya? İslam'ın belirtileri olan şeyi okumayı İslam'ın belirtisi diye koymuyor. Çünkü herkes okur. Ama namaz İslam'ın belirti şairinden biridir. Hac, oruç, zekat. Onları gördün mü bu adam Müslümandır dersin. Kitap okuyanı gördün mü bu adam Müslümandır. Hele bugün hiç demesin, okuyorsa Müslüman değildir diyor millet zaten. Müslümanlar okumaz diyor. Dolayısıyla İslam'ın şartları falan filan diye bir tabir yok, uydurmadır. Hiçbir dini metinde şeraitül İslam diye bir tabir yoktur. Değil peygamberimizde ve Kur'an'da. Onlar İslam'ın belirtileridir. İslam'ın şartları Kur'an'daki bütün emirlerdir. İslam'ın 5 şartı hezeyanını kaldırın atın.
Ve İslam'ın temel ibadeti ve olmazsa olmazlarının ilki okumaktır. Eğer Kur'an'a imanı varsa bir adamın buna itiraz olamaz. Kur'an'a imanı yoksa zaten canı cehenneme nereye gidiyorsa gitsin, bana ne. Evet. Secde et ve yaklaş. Bakın enteresandır, namazı da secdeyle özetlemiştir. Namazın ruhu secdedir. Namazın miracı secdededir. Onun için hastaysanız oturarak kılarsınız. Hazreti Peygamber hasta değil, yorgun zamanlarında bile oturarak kılmıştır. Çünkü aksini yaparsa zorlayacak kendini, ibadet işkenceye dönecek. Allah bunu istemiyor. İbadet size huzur versin diyor. Ben size sıkıntı vermek istemiyorum. Rahmetli babamı hatırlıyorum. Namaz onun ruhu idi. Kazaya namazı kalmamış bir insan. Oturarak kılardı. Annem takılırdı ona bazen.
Bizim büyük anneanne de yaşlıydı, o da oturarak kılardı.
Sen de amma keyif yapıyorsun. Neyin vardı oturarak kılıyorsun? Tabire bak şimdi. Kendimi biraz yorgun hissettim. Sana ne derdi? Senden din dersi mi alacağım ben?